Oğlum ver!
Verdik ya zaten.
Çocuklar lan!
Tersten geliyorsunuz bak. Hepiniz tersten geliyorsunuz. Herkes tersten geliyor şu an. Abi tersten geliyorsunuz ya. Tersten geliyorsunuz. Tamam bekle biraz orada.
Allah Allah, nasıl geçeceksin?
Ya hem tersten geliyorsun.
Ya tamam, girdik artık.
E girmeyeceksin abi o zaman. Bak zaten trafik oluyor. Trafik kilitliyorsunuz ya.
Burada.
E tamam, niye bekletiyorsun ki? E gelmeyeceksin abi. Oradan dolaşacaksın işte.
Sana ne lan?
Tek yön abi, tek yön burası. Ters yöndesin.
Tamam geç hadi geç.
Yol ver lan!
Tamam geç.
Oğlum ver!
Verdik ya zaten.
Çocuklar lan!
Verdik zaten, verdik. Bak tamam. Biraz o tarafa alsana. Sensin bak, küfür etmeden konuş.
Bağırıyorsun millete.
Tamam, küfür etmeden konuş. Akşam izle kendini. Tamam izlersin akşam kendini. Hem tersten geliyor bir de tehdit ediyor.